Konuşmamız lazım, bizimle ilgili.
Biz derken ne demek istiyorsun?
Bu canını yakabilir ama bunu bilmeyi hak ediyorsun. Üzgünüm Emre. Ama bu bir cesaretti.
Cesaret mi? Ne demek istiyorsun?
Seninle çıkmam sadece bir cesaret oyunundan ibaretti.
Ne? Ne diyorsun sen?
Her şey yalandı. Seninle sadece cesaret seçtiğim için çıktım. Seni sevmedim. Söylediğim her şey, yaptığım her şey, sana değer verdiğimi söylemem, seni ne kadar sevdiğimi anlatmam. Hepsi yalandı. Sadece seni elde etmek için yapmam gerekiyordu. Dedim ya, canını yakabilir ama artık gerçeği söylemem lazım. Daha fazla saklayamam. Yaptığım şey için üzgünüm. Her düşündüğümde kendimi kötü hissediyorum. Umarım beni affedebilirsin. Yaptığımın yanlış olduğunu fark ettim. Kendimi seni sevmeye zorlamaya çalıştım. Ama galiba insan kendini sevmeye zorlayamıyor. Bu yüzden seni incitecek olsa bile doğru olan şey sana söylemek. Üzgünüm. Ama ayrılmamız gerekiyor. Sen daha iyisini hak ediyorsun. Seni gerçekten seven birini, seni asla incitmeyecek birini. Yaptıklarım için kendimi çok kötü hissediyorum. Lütfen beni affet. Neden hiçbir şey söylemiyorsun? Aslında yüz yüze söylemek istiyordum ama yapamadım. Lütfen beni affet. Bir şey söyle ne olur. Orada mısın? Mesajlarımı alıyor musun? Lütfen cevap ver. Çok üzgünüm.